İyi seneler. Bildiğimiz gibi yeni yıla girdiğimizde program yeni bir dönem ve yılda açılış yapacaktır. Burada devir yapacak arkadaşlar özellikle bu bölümü iyice sonuna kadar izlemeli. Devir yapmayacak arkadaşların ise ilk başta uyması gereken bir takım işlemler olacaktır. Yeni yılda programı Acros, Vegawin, yani ana muhasebe programını ilk açtığımız zaman yeni yıl iki bin yirmi üç olarak tespit edilmiştir. Yeni dönem açılıyor diye bir uyarı verecektir. Buradaki işlemi sonuna kadar bitmesini beklememiz gerekmektedir. Ta ki şifre giriş ekranı gelene kadar. Aktif yıl olarak iki bin yirmi üç olduğu için program dönem seçiminde iki bin yirmi üçe geçecektir. Devir yapmayacak kişiler burada programı açarken giriş sayfalarında daha önce çalıştıkları, yani iki bin yirmi üç harici çalıştıkları iki bin yirmi iki yirmi bir olabilir, yılı seçerek programa giriş yapmaları gerekecektir. Burada dikkat edilmesi gereken şey, herhangi bir başka program kullanıyorsanız o bölümlerde de yılı doğru bir şekilde seçmeniz gerekmektedir. Eğer ki biz devir yapacaksak, ki devir yapmak raporların alınması, işlemlerin hızlanması ve muhasebesel açıdan daha temiz olması açısından ve veri tabanı sağlığı için devir yapmak gereklidir. Devir yapacak işletmeler programı ilk açtıktan sonra çıkış yaptık yapacak. Sonra yönetim programını, bunu bilgisayarın start tuşuna basıp Y O N T I M şeklinde arayarak da bulabilirler. Yönetim programında admin kullanıcısı ile şifrelerini girip işlemler, firma işlemleri, aktif kullandıkları şirket seçtikten sonra sağ altta dönemler ve iki bin yirmi iki yılı değil, aktif olarak açılan iki bin yirmi üç yılı için düzenle demeleri gerekmektedir. Burada sile basarsanız yanlışlıkla verilerinizi kaybetme riskiniz yüksektir. Lütfen düzenleye bastığınızdan emin olunuz. Bu işlemden sonra tekrar programa giriş yaptığımızda devir öncesi işlemlerimizi bitirmek için iki bin yirmi iki yılı veya yirmi bir yılı hangi yılda aktif yıl çalışıyorsaydık iki bin yirmi üç öncesi evraklarımızı iki bin yirmi iki seçerek iki bin yirmi üçü ilgilendiren evrakları ise iki bin yirmi üç yılını seçerek programa giriş yapmamız gerekmektedir. Program içerisindeyken eğer, e, farklı farklı evraklar işleyeceğimizde programı kapatıp açmadan da klavyemizde bulunan F dokuz tuşuyla şifre ekranına gelip buradan yine dönem ve yıl değiştirerek çalışmalarıma devam edebilirim. Şu an programın sol altında dönem iki bin yirmi üçte olduğunu görüyorum. iki bin yirmi iki seçip geçtiğim zaman program iki bin yirmi iki yılı döneminde işlem yapacaktır. Yine F dokuz ile iki bin yirmi üç yılını seçip devam edebileceğim. Bu noktada devir işlemleri için bizlerle irtibata geçip randevu almanız gerekecektir. Devir yapıp da şefim kullanan müşteriler yönetimde dönemi düzenledikten sonra V R entegrasyon kısmına girip burada işlem yapacaklarında iki bin yirmi üç yılı öncesi verilerini entegre edeceğinde daha önce çalıştığı aktif yıl hangi yıl ise iki bin on dokuz iki bin yirmi bir işlemleri burada yapacak. bir Ocak iki bin yirmi üç ve sonrası işlemleri için iki bin yirmi üç yılı seçerek programa giriş yapacaktır. Şefim kullanıcılarının bunun dışında başka bir işlem yapmasına gerek yoktur. Yine aynı şekilde FasterPos kullanan müşteriler eğer offline şubesi varsa, yani birden fazla kasası olup da ürün gönder al yapıyorsa FasterPos konsol programına iki bin yirmi iki yılında önce girerek Vegawin adımından entegrasyon işlemlerini tamamlayacak. Daha sonra ise iki bin yirmi iki yılına ait iki bin yirmi üç öncesi işlemleri bitince aktif firmasını iki bin yirmi üç yılı yaparak kaydedecek. Programdan çıkış ve giriş yaptıktan sonra aktif entegrasyonlarına veya otomatik entegrasyonunu çalıştırması gerekmektedir. Eğer devir yapacak olup da şubesi olmayan, birebir aynı bilgisayarda çalışan online FasterPos kullanıcıları FasterPos programına admin kullanıcısı ile giriş yapacak. Bu işlem yine konsoldan da yapılabilmektedir. Ayarlardan Vegawin tanımları, online kullananlar zaten şurası tikli gelecektir. Burada firması ve yılı seçmesi gerekmektedir ve programı kapatıp açması gerekmektedir. Online işlem yapanlar zaten FasterPos konsoldan iki bin yirmi iki yılına ait aktarımları yapmasına gerek duymamaktadır. El terminali kullanan müşterilerimiz ise Yönetim programına girmeden önce bütün sahada kullandığı el terminallerinden belge gönderimini tamamlayacak. Ondan sonra ayarlar sekmesine gelip dönem yılını iki bin yirmi üç olarak işaretlemesi ve kaydetmesi gerekmektedir. Bu işlemden sonra iki bin yirmi üç yılı için yaptığı, bir Ocak itibariyle yaptığı satışları aktaracak. Buradan önce ayarlardan seçildikten sonra el terminalleri bir komple verilerini güncellersek daha faydalı olacaktır. Bu işlemlerden sonra lütfen programınızı kullanırken devir yapan veya yapmayan müşteriler her programı açtığında hangi dönem yılı seçtiğine lütfen dikkat etmesi gerekmektedir. Ee, yine devirin faydalarından bahsedecek olursak, bildiğiniz gibi bilgisayarlarımız belli bir kapasitededir ve bu kapasitenin üstüne çıktık sonra işlemler zorlaşmaktadır. O yüzden, e, devir yapmanızı sağlıklı buluyoruz. Yaptırmayan müşterilerimiz ise sorumlulukları kendilerine aittir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi seneler.